Tekin bana Slavlar ülkesinde dev bir adam olduğunu söylemişti. Şehre vardığımda krala onu sordum, o da, evet, bizim ülkemizdeydi ve öldü, dev de şehre veya halka ait değildi, dedi. Ve devin hikayesi, bir grup tüccarın Volga nehrine gittiğiydi. Bu, ulaşmak için bütün gün yolculuk yaptığımız bir nehirdir ve bu nehir genişlemiş ve suları taşmıştır. Bir gün bir grup tüccar yanıma geldi ve dediler ki, Ey kral, nehrin kıyısında dev bir adam duruyor ve eğer o bize yakın bir milletten ise, o zaman bu topraklarda bizim için yer yok ve yönümüzü değiştirmekten başka seçeneğimiz yok. Ben de o tüccarlarla birlikte nehre doğru yol aldım, ta ki nehre varana kadar. Orada kolu on iki arşın uzunluğunda, başı büyük bir tencereye benzeyen, burnu bir karıştan uzun, kocaman gözleri ve bir karıştan uzun parmakları olan bir adam gördüm. Bakışları bizi korkutuyordu ve ondan korkuyorduk. Sonra onunla konuşmaya başladık. Ama o bizimle konuşmuyordu. Sadece bize bakıyordu. Bunun üzerine dev adamı kendi yerime götürdüm ve bizden üç ay uzakta bulunan Visu halkına yazdım, onlara onun hakkında sordum. Onlar da bana bu dev adamın Yecüc ve Mecüc'tan olduğunu bildiren bir mektup yazdılar. Ve bana, Yecüc ve Mecüc'ün hiçbir şey giymediklerini ve çıplak yaşadıklarını, hayvanlar gibi evlilik olmaksızın birbirleriyle cinsel ilişkiye girdiklerini, aralarında deniz olduğunu ve Yecüc ve Mecüc'ün onun kıyısında olduğunu söylediler. Ve Visu halkı bana, Allah Teala'nın her gün denizden Yecüc ve Mecüc için bir balık çıkardığını ve onlardan her birinin bir bıçakla gelip, kendisine ve bakmakla yükümlü olduğu kimselere yetecek kadar balık kestiğini anlattılar. İhtiyaçlarından fazlasını aldıklarında ise mideleri ağrıyor ve belki de hepsi ölüyor. Böylece balıktan ihtiyaçları olan şeyi aldıktan sonra balık devrilip tekrar denize düşüyor ve her gün aynı şeyi yapıyorlar. Onlarla Yecüc ve Mecüc arasında bir yanda deniz, diğer yanda da onları çevreleyen dağlar vardı. Ayrıca Yecüc ve Mecüc'ün dışarı çıktıkları kapıdan girmelerini engelleyen bir sur da vardı.
İşte Allah Teala onları insanların ve şehirlerin içine çıkarmayı dilediğinde, onlara duvarı açmalarına, denizi kurutmalarına ve balık vermemelerine izin verecektir. İbn Fadlan Slav kralına dev adam hakkında soru sordu ve kral şöyle dedi: Dev adam bir süre benimle kaldı ve ona bakan her çocuk öldü. Ona bakan her hamile kadın bebeğini düşürdü ve eğer herhangi birini yakalarsa onu öldürene kadar elleriyle sıkardı. Ve ne yaptığını gördüğümde, onu ölünceye kadar yüksek bir ağaca astım. Kemiklerine ve kafatasına bakmak isterseniz, onları bulmanızda size yardımcı olmak için sizinle gelirim. Ben de, vallahi ben bunu yapmak isterim, dedim. Bunun üzerine beni büyük ağaçların bulunduğu geniş bir yere götürdü ve beni, altında adamın kemikleri ve başının düştüğü bir ağacın yanına götürdü. Başını gördüm. Büyük bir kovan gibiydi ve kaburgaları hurma ağaçlarının saplarından daha büyüktü, kol ve bacaklarının kemikleri de öyleydi. Kemiklerinin büyüklüğüne hayran kaldım ve oradan ayrıldık.